Hazreti Havva aleyhisselam annemizi anlatmaya niyetlendiğimizde kalemimiz ister istemez babamız Hazreti Adem aleyhisselama da dokunacaktır. Zira onu can yoldaşından, kader ortağından ayrı düşünmek mümkün değildir. Ancak bu beraberlik bir elmanın iki yarısı misali hakikatin tamamlanması içindir. Çünkü Hazreti Havva'yı anmak insanın yaratılışındaki ünsiyeti, yalnızlığın bitişini ve tamamlanmayı anlamaktır. Belki Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde onun özel ismini Havva olarak zikretmemiştir. Ancak bu onun kıymetini eksiltmez. Bilakis onu babamız Hazreti Adem Aleyhisselam'dan ayrı düşünmenin insan olmanın sırrına aykırı olduğunu gösterir. Rabbimiz ondan bahsederken hep o en kıymetli sıfatla, yani zevceke, zevceha, senin eşin, onun eşi diyerek babamıza bir can yoldaşı ve kader ortağı olduğunu ilan eder. Rabbimiz Celle Celaluhu varoluşumuzun kökenini Nisa suresinin ilk ayetinde şöyle açıklar. Ey insanlar! Sizi bir tek nefisten yaratan ve ondan da eşini yaratan, ikisinden birçok erkek ve kadın üretip yayan Rabbinize itaatsizlikten sakının. Tefsir alimlerimiz bu nefsi vahidenin babamız Hazreti Adem olduğunu belirtir. Cennet nimetlerle doluydu lakin Hazreti Adem'in yüreğinde tarifsiz bir boşluk vardı. Canı vardı ama candaş istiyordu. Yol birdi elbet ama yola yoldaş gerekti. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin işaret buyurduğu üzere Rabbimiz Hazreti Adem'in sol kaburga kemiğinden veya özünden annemiz Hazreti Havva'yı var ettiğinde babamız uykudan uyanıp onu gördü. O an hissettiği şey ruhundaki eksikliğin tamamlanmasıydı. Ona ilk bakışta Havva dedi. Çünkü Havva hayat sahibi, canlı, yaşayan ve nefes alan demekti. Babamız annemizde yaşamı, canlılığı ve huzuru bulduğu için onu bu isimle çağırdı. Bundan sonra gerçekten mutluluğu hissettiler. Cennetteki o kutlu hayat başladığında tüm sorumluluk en başından itibaren ortaktı ve Rabbimizin hitabı hep ikil yani tesniye formdaydı. Bakara suresi otuz beşinci ayet, Araf suresi on dokuzuncu ayet ve Taha suresi yüz on yedinci ayette görebileceğimiz gibi. Demiştik ki ey Adem, sen ve eşin cennette oturun, dilediğinizi bol bol yiyin ancak şu ağaca yaklaşmayın yoksa haddinizi aşanlardan olursunuz. Buyuruldu ki ey Adem, sen ve eşin cennette yerleşip dilediklerinizden yiyin ancak şu ağaca yaklaşmayın sonra zalimlerden olursunuz. Uskun yani oturun, kula yani yiyin, la takraba yani yaklaşmayın. Hitap hep ikisine birden, hatta uyarı bile ortaktı. Ey Adem, şüphesiz bu iblis sana ve eşine bir düşmandır. Ancak unutmamak gerekir ki Hazreti Havva ve Hazreti Adem'in kendilerinden önce hata yapmış ve tecrübe kazanmış bir örnekleri yoktu. Ne bir anne babaları vardı onlara yol gösterecek ne de okuyacakları bir kitap.
Onlar sadece Allah'ın emirlerini ve onun bildirdiği kadarını biliyorlardı. Cennetin sonsuzluğu, ölümlü veya ölümsüz oluşları hakkında kesin bir tecrübeye sahip değillerdi. Saf ve tertemizdiler. İşte şeytan onların bu tecrübesizliğinden, bu insani saflıklarından faydalandı. Düştükleri hata bir isyan bayrağı açmak değil, bir anlık gafletti. İşte burası Kur'an-ı Kerim'in annemiz Hazreti Havva'nın hatırasını ve onun şahsında tüm kadınların onurunu koruduğu yerdir. Yahudi ve Hristiyan geleneğinden sızan İsrailiyat dediğimiz rivayetler, o ilk günahın sorumluluğunu tamamen annemize yüklemeye çalışır. O rivayetlerde elma vardır, yılan figürü vardır. Yılan Havva'yı, Havva da Adem'i kandırmıştır. Annemize atılan bu iftira asli günah olarak Hristiyan teolojisine girmiş ve kadın asırlarca günahın kaynağı olarak görülmüştür. Peki yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'imiz ne diyor? Kur'an'da elmadan bahsedilmez, ne ağacı olduğu belirtilmez, yılan da yoktur. Fail ikisine de vesvese veren şeytandır. Kur'an hatayı asla tek tarafa yüklemez. Fiil tıpkı emir gibi ortaktır. Araf suresi yirmi ikinci ayetinde böylece ikisini de ayartmış oldu. Ağacın meyvesini tattıklarında ayıp yerleri kendilerine göründü buyrulur. Taha suresi yüz yirmi birinci ayetinde ise bunun üzerine onlar, Adem ve eşi Havva, o ağacın meyvesinden yediler. Bu sebeple ayıp yerleri kendilerine göründü ve cennet yapraklarından üzerlerini örtmeye başladılar. Ayetin devamında Adem Rabbine isyan etti ve yolunu şaşırdı buyrulur. Kur'an-ı Kerim bu hadiseyi anlatırken İsrailiyat rivayetlerinin aksine asla sadece kadını suçlamaz. Zaka ikisi tattı, fekala ikisi yedi, ayartıldı, yediler, tattılar diyerek fiili hep ortak kullanır. Allah'ın adaleti o kadar büyüktür ki bu ortak fiile rağmen Kur'an'da Rabbimiz sorumluluğu ve isyanı bir kişiye nispet ettiğinde bu isim asla Havva annemiz değildir. Alimler bunu şöyle açıklar. Bu annemizi temize çıkarırken babamızı suçlamak değildir. Bilakis ahdin yani sözün ilk muhatabı Hazreti Adem olduğu için sorumluluğun da ona ait olduğunu belirterek günah kadınla başladı iftirasını kökten çürütmektir. Hata işlenip cennet libasları üzerinden alındığında ikisi de nefislerine zulmettiklerini, kolayı zora çevirdiklerini anladılar. Hata anlaşıldığında o mübarek anne ve babamız İsrailiyat rivayetlerindeki gibi birbirlerini suçlamadılar. Havva bana yedirdi demediler. Onlar omuz omuza verip aynı pişmanlıkla aynı anda ellerini Rablerine açtılar ve hemen o meşhur tövbe ile Rablerine yöneldiler. Araf suresi yirmi üçüncü ayette belirtildiği üzere insanlık tarihinin o ilk duası, o ortak tövbesi onların mübarek dilinden birlikte döküldü. Dediler ki, ey bizim Rabbimiz, biz kendimize yazık ettik. Şayet sen kusurumuzu örtüp bize merhamet buyurmazsan en büyük kayba uğrayanlardan oluruz. Burada çok ince bir rahmet tecellisi vardır. Hazreti Havva ve Hazreti Adem henüz dünyaya gönderilmeden daha cennetteyken affedilmişlerdi. Bakara suresi otuz yedinci ayette bize Hazreti Adem'in Rabbinden kelimeler öğrenip tövbe ettiğini ve tövbesinin kabul edildiğini müjdeler.
Büyük pişmanlık duyan Adem, Rabbinden bir takım kelimeler öğrenip onlara göre hareket etti. Rabbine yalvardı, Allah da tövbesini kabul etti. Zaten o tövbeyi kabul eder, merhameti boldur. Onlar yeryüzüne cezalı suçlular olarak değil, tövbesi kabul edilmiş, arınmış ama imtihan sahası değişmiş kullar olarak gönderildiler. Bu zorlu yolculuk öncesinde Rabbimiz Hazreti Adem'e kainatın sırlarını, yedi yüz dili ve on iki çeşit yazıyı öğretti. Çünkü yeryüzünde medeniyeti kuracak olan onlardı. Arafat'taki Cebel-i Rahme, o hüzünlü ve sevgi dolu buluşmanın ardından Hazreti Havva annemiz için artık Ümmü'l-Beşer yani insanlığın annesi olma vaktiydi. Ancak annelik sadece kucağına bebek almak değil, yeri geldiğinde evlat acısıyla da pişmek demekti. Hazreti Havva yeryüzünün ilk kanının, ilk kıskançlığının ve ilk kardeş cinayetinin şahidi oldu. Kabil ile Habil. Biri kurbanı kabul edilen salih evlat, diğeri kıskançlığın esiri olmuş evlat. Rabbimiz Maide suresinde bu acı hadiseyi ve annemizin yüreğini yakan o süreci şöyle anlatır. Onlara Adem'in iki oğlunun kıssasını hakkıyla oku. Hani her ikisi birer kurban sunmuşlardı da birininki kabul edilmiş, diğerininki kabul edilmemişti. Bu, seni mutlaka öldüreceğim deyince öbürü, Allah ancak takva sahiplerinden kurbanı kabul buyurur dedi. Nefsi ona kardeşini öldürmeyi kolay ve hoş gösterdi. O da onu öldürdü ve hüsrana uğrayanlardan oldu. Derken Allah kardeşinin cesedini nasıl gömeceğini ona göstermek için yeri eşeleyen bir karga gönderdi. Katil kardeş, yazıklar olsun bana, şu karga kadar olup da kardeşimin cesedini gömmekten aciz miyim dedi ve pişmanlık duyanlardan oldu. Düşünün ki bir yanda toprağa giren masum Habil, diğer yanda katil olup hüsrana uğrayan Kabil. Bir anne için bundan daha ağır bir yük, bundan daha derin bir sızı olabilir mi? Hazreti Havva annemiz hem maktulün hem de katilin annesi olarak bu iki acıyı sabırla göğüsledi. Peki bir anne yüreği bu yangına nasıl dayandı? Onun sabrının ve metanetinin kaynağı elbette Rabbine olan sarsılmaz teslimiyetiydi. O henüz Kur'an ayetleri lafzen inmemiş olsa da inna lillahi ve inna ileyhi raciun, biz şüphesiz Allah'a aitiz ve şüphesiz ona döneceğiz kaide-i hakikatinin bilincindeydi. Hazreti Havva annemiz biliyordu ki Habil gerçek sahibine yani Rabbine dönmüştü. Bu bilinç onun yaralı kalbine merhem oldu. O mülkün sahibinin Allah olduğunu ve dönüşün ancak ona olacağını idrak ederek isyan etmeden veren de o, alan da o diyerek teslimiyetin en güzel örneğini sergiledi. Canımız annemiz Hazreti Havva aleyhisselam, onun bize mirası günah değil tövbedir. Mirası baştan çıkarma değil en zorlu yollarda eşine yoldaş olmaktır. Ve onun mirası evlat acısı gibi en ağır imtihanlarda bile ondan geldik ona döneceğiz diyerek Rabbine sığınan o muazzam sabırdır. Rabbimiz bizleri ilk affedilenlerin çocukları olarak annemiz Hazreti Havva aleyhisselamın o şefkatli hatırasına layık, o tövbe ve sabır mirasına sahip çıkan hayırlı kullar ve nesiller eylesin. Amin.